Merhaba değerli SuperHaber T V izleyicileri, ben Mevlüt Yüksel. Kameraman arkadaşım Uğur Karaca ile birlikte Esenler on beş Temmuz Otogarı'na geldik. Neden buraya geldik? Buraya gelmemizin bir sebebi var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından bir mesaj yayınladı. Yayınladığı mesajın başlığı şuydu: eski halinden eser yok şimdi. İşte bizim buraya neden geldiğimizi şimdi sizlere anlatacağız. Ekrem İmamoğlu adlı sosyal medya hesabında burada bulunan Esenler Otogarı'nı işletmesini aldıktan sonra bir takım çalışmalar yapıldığını söyledi ve aynen şunu söyledi. O eski halinden eser yok şimdi. Her gün yüz binlerce İstanbullu kullanıyordu ama yıllardır karanlık, izbe ve kirliydi. Şimdi aydınlık, gü-, güvenli ve tertemiz. Birlikte başardık dedi ve Esenler on beş Temmuz Otogarı'nın aydınlatılma görüntülerini koydu ve tertemiz olduğunu söyledi. Biz de SuperHaber T V olarak atlayıp Esenler on beş Temmuz e, otogarına geldik. Bakalım gerçekten e, Ekrem İmamoğlu'nun söylediği gibi İstanbul on beş Temmuz Otogarı'nın durumu nasıl? Yine burada bir takım iddialar vardı biliyorsunuz. Altlarda e, işte e, kaçak mazot satılıyordu, yağ satılıyordu, bir takım kirli işler yapılıyordu, uyuşturucu satıldığı iddiaları vardı. Esenler Otogarı'nın dünü, bugünü nasıl sizlere SuperHaber T V farkıyla anlatacağız. Şimdi kameraman arkadaşım Uğur Karaca ile birlikte o tarafa doğru yürüyoruz. Bakalım ee, ne göreceğiz, sizlere aktaracağız. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, otogarın üst kısmındayız. Üst kısmında gördüğünüz gibi otogarın üstü gerçekten temiz. Her yer asfaltlanmış ve sarı çizgiler konmuş. Ee, gördüğüm kadarıyla buralarda çöp de yok. Her şey düzenli gözüküyor. Gördüğünüz gibi asfalt yeni dökülmüş. Burada bir tertip ve düzen gözüküyor. Ee, otogarın üstü gerçekten temiz. Bakın görüyorsunuz SuperHaber T V kamerasıyla sizlere yürüyerek buraları gösteriyoruz.
Değerli SuperHaber T V izleyicileri, otogarın üstünü çektik. Gördüğünüz gibi üstünü sizler için görüntüledik. Şimdi alta ineceğiz, bakalım altta. Dediği gibi İmamoğlu'nun bakalım altındaki görüntüler nasıl? Karanlık ve karanlık değil, temiz mi? Size onları göstereceğiz. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, otogarın altına geldik. Otogarın üstünün tam tersi. Bakın şimdi kameraman arkadaşım Uğur Karaca sizlere yaptığımız bu çekimle ilgili e, otogarın altındaki pisliği ve çamuru gösterecek. Bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen sol tarafında her taraf çamur içerisinde. Yani burada bakın burada e, şişeler var. Bira içilmiş. Bakın burada altı her tarafı pislik içerisinde görüyorsunuz. Evet, SuperHaber T V izleyicileri, otogarın altında otobüslerin olduğu yerde ilerliyoruz. Bakın geldiğimiz yerler su ve çamur içerisinde. Otogarın iki altı böyle. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi böyle dolaşıyoruz. Burası uzun bir yer. Yaklaşık böyle bir beş yüz metrelik bir yer. Bakın SuperHaber T V kamerasıyla sizlere buranın üstünüyle aynı olmadığını, tamamen pislik içerisinde olduğunu, hatta koktuğunu da söyleyebilirim. Bazı yerler yıkılmış, bakın tadilat yapıyorlar. Biz bu şekilde otogarın altında ilerliyoruz. Bakalım daha ileride neler göreceğiz. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, şimdi otogarın altının bir başka yerine gittik. Bir başka tarafında gördüğünüz gibi her taraf su içerisinde ve pislik içerisinde. Çoğu yerden de sanıyorum buradan e, tuvaletlerden sızma olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi her taraf bakımsız. Gördüğünüz gibi değerli SuperHaber T V izleyicileri, otogarın altı tamamen çöplük. Çöpler alınmamış, görüyorsunuz. Bir sürü karton var. Saat daha akşam on yedi.
Değerli SuperHaber T V izleyicileri, bundan bir önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Esenler on beş Temmuz otogarı ile ilgili yazdığı eski halinden eser yok şimdi, daha önce kirli, karanlık ve izbe olan otogarın bugün pırıl pırıl ve ışıl ışıl olduğunu söylemiş ve bir video paylaşmıştı. Biz de SuperHaber olarak geldik. Sizler için otogarın üstünün yanı sıra altını görüntüledik. Bu videodaki görüntülerin yorumunu siz değerli İstanbullulara bırakıyoruz.